Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ı bitireceğim. Arkadaşlar ben normal hilesini biliyorum ama hilesini yapmak uzun sürüyor. O yüzden şimdi hemen bitiriyorum arkadaşlar. Ben 4-5 kere bitirdiğim için artık yani oyun 4-5 kere bitirdim. Şaka değil. Bu arada gerçekten bitirdim 4-5 kere. Nereye girdim lan ben? Şu camı kırmak istiyorum. Atıyoruz ve <clears throat> attım. Of, ne kırdım. Arkadaşlar buraya geçiyoruz. Zaten burada hareket edemiyorsunuz bu arada, bakın. Hareket edilmiyor. Burada mecbur yakalanıyorsunuz. Geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bana bir tane çöpüngen kovası lazım. Bir tane şundan lazım. Tamam, şimdi sesleri açmam lazım ki. Of. <clears throat> Tamam, çok güzel aldık şimdi bunu. Buradan böyle atlıyoruz. Sonra buradan geliyoruz. <clears throat> Camı kırıyoruz. Tamam. Okey. Oh arkadaşlar, son anda. Tamam, şimdi alıyoruz. Şöyle koyduk mu? Devir. Çıktık. Tamam, burayı açalım mı? Açalım. Açak mı? Açalım mı arkadaşlar? Açalım ya hadi. Şöyle dursun. <clears throat> Burasını şimdi her şey böyle şimdi alıyoruz bunu. Bunu alıyoruz. Bize artık zıpla ya, geç. Şöyle atlıyorum. Hoppa. Şimdi çok güzel.
Alıyoruz şunu. Anahtarı da <clears throat> şöyle evimizin önüne bırakalım. Oho arkadaşlar. Anahtara bakın nasıl duruyor. <clears throat> Şimdi ne yapıyor bu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Deli ya bu adam. Ya benim gideceğim yere gidiyor. Spor yapıyor değil mi orada? Bakalım. Spor yapıyordur kesin. Şş. Aynen spor yapmaya gitmiş. O zaman onu bir rahatsız edelim. Gel bakayım hocam. Ne yapıyorsun sen? Spor mu yapıyorsun? Senin tam kafana atacağım bak. Hadi be. Bu değer ama. Arkadaşlar birazcık değişik komşum var, görüyorsunuz zaten. Oha ölüm. Ya bu kadar olmaz ya. Nerede? Aha anahtar fırlattım kafasına. Kafasına gel lan. Hadi oğlum sen. Arkadaşlar vazgeçtim, fırlatmayayım. Anahtarı nereye attım? O cam kırmak için falan lazım olur bana. Arkadaşlar boş verin şu anda. Önemli olan anahtar değil, kutu lazım. Buradan arkadaşlar kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Zıpladım. Zıpladım. Tamam kaçtım. <clears throat> Nerede? Bım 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 bım. <clears throat> Bu arabanın anahtarını bulmam lazım. Ya nereye attım ben onu ya? Arabanın anahtarı nerede? <clears throat> Nerede bu? <clears throat> Arkadaşlar bitireceğim de. Bak ya nerede geziyor ya? Şurada. Arkadaşlar gördüyseniz bak aha. <clears throat> Allah bir tam gideceğim yerlere gidiyor. Vallahi yeter ya. Beni takip ediyorsun. Arkadaşlar bence var ya, artık oyuna bir düzen geldi. Siz nereye giderseniz oraya gidiyor. Normalde oyun bu kadar zor değildi. Şu kutuya şunları alayım da. Kafana atacağım kafana. Hızlı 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 hızlı.
O ses neydi lan? Oğlum. O sesler ne öyle? Hı hı. Hı. Tamam, maymuncuk aldık. Şimdi benim evin içine girmem lazım. Şimdi mıknatısla bir işim kalmadı. Koy şunu. Koliyle de kalmadı. Koy. Koy. Mıknatısı da al üstüne koy. <clears throat> Neyse koyduk gibi düşünün artık. Arkadaşlar şimdi bir şeyi nasıl yapacağız şimdi? Bu adam nerede? Orada. Arkaya doğru gidiyor ve benim işim de orada. Abi hep benim işimin olduğu yerlere gidiyor. Buldum. Buldum. Tabii inşallah. Nereye gitti o? Mutfağa mı gitti? Tamam aldım. Arkadaşlar yakal... <coughs> Gitti. Ya işte bu. Ne oldu? Ne oldu? Rengin soldu. Arabanın anahtarı da buradaymış bu arada. Körüm, görmemişim. Körsem kusura bakmayın yani. Şunu da şuraya koyalım da. Şimdi bizim arkaya gitmemiz lazım. Arkadaşlar neredeyse bitiyor. Çok az kaldı. Aç aç. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar bitti. Bitti. Şu anda bu işimize lazım bir şey değil. O yüzden şunu şöyle bir atıyorum. Gitmeden olsun.
Şuraya atlasam. Tamam, çok güzel. Sonra da şuradan yatağın üstüne de uçsam. Evet arkadaşlar, kırmızı anahtar aldım. Gitarı da alayım. Şu gitarla camı aduket çekeceğim. Heh. Gitar görüyor musunuz? Hatta ben gireyim içeri. Ya da koy şunu koy. Al şunu. Şimdiki. Tamam. Şimdi kaldı tek yolumuz. Onun mutfaka gitmesi lazım. Arkadaşlar gördünüz. Geçtim şimdi tekrar hızlıca. Arkadaşlar hızlıca. Hadi hocam ya. Tamam şimdi. Bu sandalye lazım ilk önce. Neden lazım olduğunu şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar yıkıyorsunuz buraya, tamam mı? Şimdi bunu buraya koydunuz. Sandalyeyi de buraya koydunuz. Çıkıyorsunuz üstüne. Ama şu sırt yaslama yerinin üstüne çıkıyorsunuz. Heh, şimdi. Sonra bunun üstüne. Sonra da buradan bunun üstüne çıkabiliyor muyuz ki? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? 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 Hocam zıpla. Heh, tamam. Buradan da şuraya. Ve evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun diyorum. <clears throat> Arkadaşlar ikisi gelebilir mi bilmiyorum. Belki oyunu satın alıp ikisini gösterebilirim. Ve bu kadar. Arkadaşlar burada mecbur yakalanıyorsunuz ama şimdi değil. Daha sona kadar gitmeniz lazım. Arkadaşlar bu arada yaşı küçük olanlar izlemesin. Yaşı küçük olanlar için uygun değil ve burada sesini de kısıyorum. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun o zaman. Oyunumuz bitti. Herkese görüşürüz.